Şu üç harflilerdeki ucuz sosisler var. Tavuk kırpıntısı herhalde sanırım. Vallahi ondan katıyorum içine az bir şey. 59 lira, 69 lira civarında rakamlar. 1 kilo. Vallahi yalıyorlar böyle. Mamaya, hazır mamaya son. Yerli makarna. Çok güzel. 12,5 lira paketi. 12,75. Hadi 5 liralık da sosisten kattık diyelim. 17,5. Biraz da aygaz yaktık. 2,5 lira onu diyelim. 20 lira. 20 liraya bir öğün 4 tane hayvanın karnı doyuyor. Bilginize.